Alkışlıyoruz bu ekibi. Canla başla mücadele ettiler. Canlarını dişlerine taktılar. Kocaman alkışlıyoruz hepsini.
Bir kısmı bu tarafa alabilir.
Arama kurtarmada ekiplerin ne kadar fazla olması gerektiğini, bu konuya ne kadar daha fazla eğilmemiz gerektiğini bir kez daha gördük. Dediğim gibi lokal bir deprem değildi, çok geniş bir alandaydı. Sayımız gerçekten de yetersiz kaldı. İnşallah bundan sonra yaşanmasını tabii ki umut etmiyoruz ama coğrafi olaraktan çok sıkıntılı bir bölgede yaşadığımızı unutmayalım. Bu anlamda hazırlığımızı daha da ilerletelim istiyoruz. Gerçekten bir hayata dokunmak, bir hayatın, yaşamın devamına vesile olmak çok güzel bir şey. Allah nasip etti. 13 tane vatandaşımızı <clears throat> enkazdan çıkardık. Hayata dönmesine vesile olduk. 99 tane vatandaşımızın naaşlarını çıkardık. Onları ailelerine teslim ettik. O da ayrı bir şey. Yani insanların bir umutla bekliyorlar, naaşlarını bekliyorlar. Onları teslim etmek de, o görevi yerine getirmek de, ama tabii canlı çıkarmak çok daha bizleri mutlu ediyor. Dün umutların tükendiği bir saatte, 222. saatte bir canlıyı çıkarmak, canlı olaraktan bir vatandaşımız Melike İmamoğlu ablamızı çıkarmak nasip oldu. Allah'a çok şükür. Allah tekrar böyle bir afetler yaşatmasın diyoruz. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun.
Arkadaşlarımızı Başkan Bey karşılayacaktı. Lakin Bursa'daki toplantıdan dolayı biz karşılamayı yapalım. Daha sonra en kısa zamanda ben kendileriyle bir araya geleceğim dedi. Başkan Bey'in bu konuyla alakalı ne kadar hassas olduğunu arkamdaki ekip çok iyi biliyor. Ama gerçekten gönüllülük esasıyla ben depremin olduğu sabah, sabah namazında haber aldım. Saat 8'de 5. Mevsim Kültür Sanat Merkezi'nin önüne gittiğimde orada 40-45 kişilik tam teçhizatlı hazır vaziyette gelen ekibi görünce inanın müthiş gururlandım ve Başkan Bey'in bu konudaki gayretini, bu arkadaşlara olan samimiyetini ve güvenini ne kadar boşa çıkartmadıklarını gördüm ve sadece biz mi, artık İNDAK'ın ismini Türkiye biliyor. İNDAK'a sizden lütfen kocaman bir alkış istiyorum.
Gerçekten biz bu ekiple ne kadar gurur duysak az. Umutların tükendiği anda dün ben kardeşimizin haberini izlerken benim de tüylerim diken diken oldu. O ilk imdat sesini duyduğumda dizlerimin bağı çözüldü diyor. Benim de boğazımda cümleler düğümleniyor. Gerçekten bir cana temas edebilmek, bir canı kurtarabilmek ne kadar kıymetli. Biz bugün maalesef farkında değildik. Bu kötü olayla fark ettik. Alper Başkanımız sağ olsun bana hep şunu söylüyor. İmdatla alakalı ne iş gelirse yapacaksın diye. Bugün arkadaşlarımıza bu konuda yapmış oldukları gayretli çalışmalardan dolayı tamamen hepimizin adına, İnegöl adına çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Tüm İnegöl'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnegöl ekibi olarak sürekli desteğinizi arkamızda hissettik. Bununla beraber 10 günlük bir mücadeleyi tamamlamış bulunduk. Özdemir Apartmanı'nda artık son 4 cansız bedeni ailelerine teslim etmek için orada görevimizi tamamlamaya çalışıyorduk. Yine o günün sabahında bir görüntü aldık. Enkazın altındaki boşluktan eğildiğimde farklı bir beden bulabilir miyiz diye baktığımda aşağıdan inilti şeklinde bir yardım çığlığı geldi. O anı tarif edemem. Aşırı korktum. Dizlerimin bağı çözüldü gerçekten de. Ardından müthiş bir sevinç oluştu. Birbirimize sarıldık, bağırışmaya başladık. Bir anda gelen kuvvetle hızlı bir şekilde o bölgeyi temizleyip Melike ablamızı oradan kurtarmış bulunduk. Rabbimden umut kesilmeyeceğini bu şekilde tekrardan anlamış bulunduk. Söyleyeceklerim bu kadar. Sürekli 2 gündür bunun üzerine düşünüyorum. Biz oraya gidip geldiğimizde sürekli o enkaz altında bizi beklemiş. Gerçekten de büyük bir mucizeydi yani.
Başkanım buradayız.
Daha gelenler var abi.
Var ya, buradan sallansak.